Merhabalar. Bugünkü videomda merkantilizm anlatacağım. Merkantilizm Orta Çağ'da e, devletin iktisat yapılanmasının bir tezahürüdür. Merkantilizmde e, devletin asıl refah arttırma aracı altın ve gümüş biriktirmektir. Merkantilizmin ticaret anlayışında kazan kazan anlayışından çok ticarette bir kazanan bir kaybeden anlayışı vardır. Merkantilizmin ihtiyaçlarını karşılamak için dönemin ülkelerinde özellikle Orta Çağ'da çıkmış olan bu ideolojinin gereği olarak ulusal pazarlar kurulmuştur. Ulusal pazarların kurulması için merkezi otoritenin sağlanması, e, yürütme erkinin ve güvenliğin bir otorite top, bir otoritede toplanması gerekir. Fransa gibi örnek verebileceğimiz devletlerdeki feodal yapılardaki feodal orduların güçlerinin azaltılması, merkeze kral, merkeze yani krala bağlı olarak kurulmuş orduların ulusal pazarın sınırlarının tamamını koruyacak şekilde örgütlenmesiyle merkantilizmin bir şartı, yani ulusal pazar gerçekleşmiş olur. Merkantilizmin diğer şartı da pazar üretildiği gibi bu pazarın gümrük duvarlarıyla korunması, başka ülkelerin bu pazarın işleyişinde ana aktör olmasını önlemek gerekiyor. Ana aktör olmasını önlemek için gümrük duvarları kullanılır ve devlet iç pazardaki üretimi denetler, gerektiğinde katılır, üretilmesinde teşvik verir, üretici de olur. Merkantilizmin bir başka ihtiyacı da ham maddedir. Dönemin Avrupa devletleri coğrafi keşiflerle bulunan Kuzey ve Güney Amerika kıtasında çeşitli koloniler kurup o kolonilerde ham madde üretimini ana pazar, ana vatanın ihtiyacına uygun olacak şekilde planlamıştır. Bu planlamalarla sürdürülebilir, uzun dönemli bir şekilde ürün üretimi, ürün tedariki sağlanmıştır. Kolonilere bu sattıkları malların işlenmiş versiyonları satılır. Ham maddeyi koloni satar, ana pazar işler, geri koloniye satar. Kolonide bu malların satılabilmesi için ekstra bir gümrük duvarı koruması yapılır. Bunun amacı kolonideki tek satıcı ve üreticinin koloninin sahibi olan devletin olması gerekmesidir.
Devlet buradaki üretimini kendisi planlar. Üretimin ihtiyaçlarını karşılayabilmek için özellikle iş gücü, araziyi zaten koloniyi kurarak sağlamıştı. İş gücü için köleler, yerli halk kullanılır. Üretilen ürünler Avrupa'ya götürülebilmesi için büyük bir donanma ihtiyacı vardır. Büyük bir de ordu kurumsallaşması ve koloninin yönetilmesi için de bürokratik bir yapı gerekir. Bunlar ekstra masraftır. Ulusal pazarı kurmak için özel bir şekilde ordu dinamiği yaratılmıştı. Biz buna merkezi otoriteye bağlı merkezi ordu diyorduk. Merkezi ordunun finansmanı, donanmanın ve ticari filoların finansmanı anakaradan ve kolonilerden toplanan vergilerle sağlanır. Bu toplanan vergilerin harcanması için de bir bürokratik yapı ayrıca ana pazarın olduğu coğrafyada kurulur. Bunun için de profesyonelleşme gerekir. Aydınlanma çağının içinde olan bu dönem ilerleyen yıllarda erken kapitalist devleti doğuracaktır. Merkantilizmden sonra gelen erken kapitalist yapı bunun daha geliştirilmiş versiyonu ve bu zamanda kurulan ekonomilerin, sermayenin kullanılmasıyla kurulan bu ekonomilerin ilerleyişi ve başka pazarları ele geçirmesidir. Erken kapitalist yönetimde bu vardır. Bugünkü videomuzda e, merkantilizmi kısaca açıkladım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.